değildi. Gaddardı ama vahşi değildi. Ve kesinlikle sözünü tutan bir e, liderdi. E, aslında yok etmek üzere değil, korumak, yapmak üzereydi ama eksik ve yanlış olanı kabul etmiyordu. Şu unutulmasın. Mustafa Kemal Atatürk, Bozkurt Paşa, Timurlenk kendisine sorulduğu zaman şöyle demiştir. Aksak Timur için, sahip kıran Emir Timur için Bozkurt Paşa şöyle söylemiştir. Ben demiştir, onun döneminde yaşasaydım Timurlenk için, ben onun yaptıklarını yapamazdım. Fakat Timur benim dönemimde yaşasaydı benim yaptıklarımı yapabilirdi, yapardı deyip saygısını göstermiştir. Mustafa Kemal Atatürk, Bozkurt Paşa, bir başka Türk'e, bir başka Türk lidere, Türk büyüğüne sadece askeri alanda değil, sosyal alanda, devlet
Evet.